Hey, videoya hoş geldiniz. Ben Ezgi. Bu videoda size Kidega isimli siteden aldığım kitapları göstermek istiyorum. Biraz yakın çekim bakalım. Böyle bir kutuda geldiler. Açınca ilk kitap Uygarlığın Ayak İzleri isimli bu kitap oluyor. Celil Sadık. Şimdi bunları size sırayla göstermek istiyorum. Haydi başlayalım. Bunu Alsancak'ta bir kitapçıda gezerken görmüştüm. İçindeki fotoğraflar falan baya baya hoşuma gitmişti. Şunlara bakın şimdi bir dakika. Mükemmel. İlk sayfalarında daha çok Mısır ile ilgili fotoğraflar ve bilgiler vardı. O yüzden ben Mısır ağırlıklı olduğunu düşünmüştüm ama diğer krallar ve diğer tanrılardan da bahsediliyor. Güzel bir okuma olacağını düşünüyorum. İnşallah beni hayal kırıklığına uğratmaz. İkinci kitap Azra Erhat tarafından yazılan Mavi Yolculuk. Ben bunu Mine Urgan'ın Bir Dinozorun Gezileri kitabında duydum ilk defa. Orada edebiyat dünyasından bayağı bir insan bir araya gelip Mavi Yolculuk isimli bu yolculuğa çıkıyorlar. Bu yolculukta Ege kıyılarını gezmeye başlıyorlar. Arkasında da bunu kısaca söylemiş. 17 Mavi Yolcu Macera adlı gemiyle Ege kıyılarını keşfe çıkar. Kaptan dümene geçer, demir alınır. Gözlerinin önündeki mutluluk denizinde doğaya ve insana karışırlar. Kimler yoktur ki yolcular arasında? Mavi Yolculuğun kurucusu Halikarnas Balıkçısı, isim babası Sabahattin Eyüboğlu ve niceleri. Bu nicelerinden bir tanesi de Mine Urgan. Ben de zaten Mine Urgan'ın kitabından duymuştum. Kendi anılarını anlattığı, gezilerini anlattığı kitabından. Ege, Akdeniz, genel olarak denizler benim çok ilgimi çekiyor. En sevdiğim yazarlar arasında Halikarnas Balıkçısı var. Martin Eden'in yazarı Jack London var. Bu kitapların çoğunda zaten böyle deniz sevgisinden bahsedilir. Denize açlık, böyle o özgürlüğe duyulan, bitmek bilmeyen sevgiden bahsedilir. O yüzden bu kitabı da merak ediyorum. Seveceğimi düşünüyorum. Ne zaman okurum bilmiyorum ama uygun fiyatlıydı. O yüzden almak istedim. Bir diğer kitap Küçük Prens. Küçük Prens kitabını herkes duymuştur zaten. Ben bunu bir kere okumuştum. Fakat sonrasında kuzenlerimden bir tanesine hediye ettim ve kaybetti, bana geri getirmedi. Hiç sevmediğim bir olaydır aslında ama yapacak bir şey yok artık. Giden gitti. O yüzden tekrar almak istedim. Bizim okulumuzun orada kahve satan dükkanlardan bir tanesinde Küçük Prens'i gördüm ve tekrar okumaya başladım. Zaten bir çırpıda okulabilen bir kitap. O yüzden yarısına kadar gelmiştim ama sonra arada kaynadı. Tekrar gidemedim. O yüzden kendimde olmasını istiyorum. İstediğim zaman okuyabilmek için. O yüzden bir diğer kitap da Küçük Prens'ti.
Biraz daha yanaşayım buraya doğru. Bir diğer kitap Vüsat O. Bener. Bunu birden fazla kişide gördüm. Kitapta gördüm. Şu an okuduğum Selçuk Aytun'un kitabında da mesela adı geçen bir kişi. Merak ediyorum. Romanları var. Bu da romanlarından bir tanesi. Buzul Çağı'nın Virüsü isimli bu kitap. Yazar bu yapıtında alışılmış anlatım kalıplarını kırarak yaşamayı kısıtlayan bütün koşullara ve olgulara karşı dilin coşkunluğu ve yoğunluğuyla meydan okumaktadır. Bener'in ince alaycılığı da anlatımın şiirselliğine ayrı bir boyut kazandırmaktadır. Buzul Çağı'nın Virüsü'nün Türk Edebiyatı'nda seçkin bir yeri olacağına inanıyorum demiş Cevat Çapan. Merak ettiğim bir kitap. Daha önce ne okuduğum ne de yazısına denk geldiğim, yani ismini bile duymadığım bir kişiydi aslında. Ama Türk Edebiyatı'nda böyle ismini duymadığımız çok fazla kişi var. O yüzden bir yerden başlamak lazım. Çünkü genelde beni en çok etkileyen yazılar Türk Edebiyatı'ndan çıkıyor. Bir başka kitap. Gir Kanıma. John Ajvide Lindqvist. Bunu Instagram sayfalarından bir tanesinde görmüştüm. Bayağıdır listemde olan bir kitaptı. Ama hiçbir yerde yoktu. Stok olarak da yoktu. Hiç önüme de çıkmadı. Bir ara tamamen aklımdan da çıktı. Ama Kidega'da tekrar gördüm. Sürekli edebiyat okumak, sürekli ciddi şeyler okumak olmuyor. Arada böyle fantastik, bilimkurgu, bu dünyanın dışına çıkaracak şeylere ihtiyaç duyuyorum kendimi. Çünkü bu dünya zaten yeterince sıkıcı ve gergin, stres dolu bir dünya. O yüzden böyle farklı konular okumak bana iyi geliyor. Bu da bildiğim kadarıyla biraz gergin bir kitap aslında. Korku içerdiğini hatırlıyorum. Oscar yalnızlığı seven ve diğer çocukların sürekli sataştığı biraz tuhaf bir çocuktur. Eli yan odaya taşınınca, yan daireye taşınınca Oscar onun da biraz tuhaf olduğunu fark eder. Nedenli haklı olduğundan haberi bile yoktur. Stephen King romanı gibi diye yorumlar var altında. En başında da rüyalarınıza girecek en iyisi gün ışığında okuyun diyor. Uzun bir süredir ne polisiye okudum ne böyle korku gerilim kitabı okudum. O yüzden çok merak ettiğim bir diğer kitap. Hazır kurgu kitaplardan devam ederken Brandon Sanderson, Sis Soylu. Bu seriye çok uzun süredir başlamak istiyordum. Sis Soylu serisine. Kaç tane kitabı var? 3-6 tane kitabı var arkasında. Ama Sis Soylu serisinin 4 kitabı görünüyor şu anda. Çok kalın kitapları var.
<sighs> Kokuya bayılıyorum. Hakkında hiçbir fikrim olmayan bir dünya aslında. Nedir, ne değildir, çok iyi midir, değil midir onu bile bilmiyorum. Ama çok fazla yerde gördüm ve hep iyi olarak anlatılıyordu. O yüzden çok fazla sorgulamak istemedim. Bir zamanlar dünyayı kurtarmak için bir kahraman ortaya çıkmıştı. Gizemli bir kalıtıma sahip, diyarların üstüne çöken, karanlığa karşı cesurca meydan okuyan bir genç adam. Yenik düştü. O zamandan bu yana 1000 yıl geçti ve dünya Lord Hükümdar olarak bilinen ölümsüz imparator tarafından yönetilen kül ve sisten oluşan bir çölden başka bir şey değil. Böyle böyle devam ediyor arkasındaki yazı. Umarım güzeldir. Ben de diğer kitaplarını da okuyabilirim. Ama şimdilik sadece ilk kitabını aldım. Diğer bir seri Dune. Çok fazla yerde görmüşsünüzdür. Bayağı popüler oldu bu sene zaten. Filminin de çıkmasıyla. Genelde öyle oluyor. Böyle fantastik seriler filmi çıkınca daha çok ünlü olmaya başlıyor. Bu kitap serisi de onlardan bir tanesi. Doğruyu söylemek gerekirse ben de ismini duymamıştım. Ama iyi ki de çıkmış. Çok merak ediyorum. Birçok başka fantastik seriye de baz olduğu söylenen bir seri. Mesela bu serilerin arasında Star Wars da var. Oradaki çöl gezegenlerin buradan kaynak, esin alınarak yazıldığı falan söyleniyor. Onun dışında şöyle yapan bir karakter vardı. Şu hareketi yapan bir karakter, onun da bir filmi var. Oradaki bazı şeylerin de bu kitaptan alındığını söyleniyor. Yani esin kaynağı olarak. Birçok bilimkurgu, birçok fantastik seriye kaynak olan bir kitapmış. Filmini de izledim bu arada. Zevk de aldım, çok güzeldi. Böyle görsel açıdan rahatlatıcı bir filmdi. Bir sürü şey yoktu. Çok böyle rahat, uzun, sonsuz, uçsuz bucaksız çöllerde geçen bir filmdi. Tavsiye ederim. İzlemek isterseniz, okumak isterseniz de bilmiyorum, bakalım. Takip edin. <laughs> Yorumuma göre siz de okuyabilirsiniz. Aynı zamanda ikinci kitabını da aldım. Dune Mesihi. Çünkü %50 indirimdeydi ve bu kitaplar İthaki Yayınları genelde pahalı olan yayın evlerinden bir tanesi. İkinci kitabı da Dune Mesihi. Ben açıkçası bu baskısını daha çok sevdim. Ama aynı boyutta olmalarını ummuştum. Değilmiş. Farklı boyuttalar. Kitaplıkta böyle olunca güzel durmuyor. Keşke bunu bilseydim. Ama bunun basımını daha çok sevdim. Yumuşacık. Böyle yumuşacık açılan kitaplara ben bayılıyorum. Çünkü burası o zaman ayrılmamış oluyor ve elde çok rahat bir his ile okunuyor. Bu da fena değil ama. Bu yeni basımlar da fena değil. Ve son kitap. Son kitap çok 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 uzun süredir listemde olan bir kitaptı. Androidler Elektrikli Koyun Düşler mi?
PKD, Philip K. Dick. Bilim kurgu dünyasında yine çok tanınan bir isim. Çok uzak olmayan bir gelecekte radyoaktif toz dünyanın her yerini kaplamış, ormanlar ve hayvanlar yok olmuş. İnsanlar çetin yaşam koşullarının hüküm sürdüğü koloni gezegenlerine göç etmiş, başta savaş makinesi olarak tasarlanan robotlar giderek gelişmiş ve insandan daha zeki, daha güçlü olmuşlar. İnsan bile androidi ayıran tek şey empati yeteneği. İnsan ile androidi ayıran tek şey empati yetenekleri mi? Tüm bunların ortasında ödül avcımız Rick Deckard var. Rick Deckard var. En çok istediği şey ise elektrikli koyunu yerine gerçek bir hayvan sahibi olmak. Ama bunun için Mars'tan kaçmış 8 androidi emekliye ayırarak alacağı ödül parasına ihtiyacı var. Ve bu görev ona insan ile makine arasındaki farkı sorgulatacak bir varoluş savaşına dönüşüyor. Gelmiş geçmiş en iyi bilim kurgu filmlerinden Blade Runner'ın uyarlandığı Blade Runner 2049'da unutmadan sayısız yazara, sayısız hikayeye esin kaynağı olmuş gerçek bir Philip K. Dick hikayesi. Çok merak ediyorum bunu da gerçekten. O kadar fazla yerde gördüm ki takip ettiğim o kadar fazla Instagram sayfasında gördüm. Görüşlerine de güvendiğim sayfalarda gördüm. O yüzden bu kitabı da almak istedim. Bugün farklı bir yerdeyim. Burası Aydın'daki evim. Aydın'da okuyorum diye söylemiştim. İlk defa ama burada bir video çekiyorum şu anda. Hep İzmir'de çekiyordum. Güneşi yakalayamadım, o yüzden yapay ışığa kaldık ama yine de umarım güzel olacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dune. Şu kapağın güzelliğine bakın. Ve son kitap.